Tamam.
Evet.
Nasılsınız Ekin Bey?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizlerdeyiz. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi bir şey yapmıyorum şu an. Tatil yapıyorum. Bir takım işleri okuyorum. Biraz rahatıma bakıyorum yani, dinleniyorum.
Çok seçici misiniz peki?
Yani bilmem bu... Yani tabii ki beni heyecanlandıran işler yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda hani doğru zamanda doğru yerde olmaya çalışıyorum. Ama şans faktörü çok önemli tabii. Her zaman istediğini yapamıyor insan. Bakalım, ben biraz daha titiz davranmaya çalışıyorum, evet.
Peki nasıl projeler sizi heyecanlandırır? Örnek verebilir misiniz?
Yani sadece hikaye bazlı düşünmüyorum. Genel olarak çalıştığım isimlerin kim olduğuna dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle yönetmen benim için en önemlisi bu açıdan. Dolayısıyla doğru yönetmen, doğru yapımcı, doğru kastla bence bir cümlelik bir hikaye bile güzel bir film ya da dizi çıkarabilir diye düşünüyorum.
Oyunculara dikkat ediyor musunuz peki?
Orada fikir beyan ediyorum fakat tabii ki oradaki sürece müdahale etmiyorum.
Kasta.
Fakat zaten genel olarak benim görüşümü almak istedikleri zaman mutlu oluyorum. Çünkü ben de hani iyi anlaşacağımı düşündüğüm veya kanımın uyacağını düşündüğüm iyi bir partner ilişkisi kurabileceğim insanlarla çalışmak isterim. Bu setin geneline de iyi etki edecektir diye düşünüyorum.
Peki Türkiye'den oynamak istediğiniz birisi var mı?
Açıkçası uzun zamandır konuşuyoruz kendi aramızda da. Metin Akdülger'le bir araya gelmek isterim bir projede.
Ha.
Evet.
Aslında daha hani üstadlardan söylersiniz diye düşünmüştük ama
Ha tabii ki yani daha ben yaş grubuma gittim. Hani ya sevdiğim bir de bir insan olduğu için tabii ki Haluk Bilginer isterim. Güzel olur.
Aşk-ı Memnu'yu soralım. Galiba siz olacaksınız Kıvanç Bey'in yerinde.
Bana öyle bir teklif gelmedi.
Haydi. Ama isminiz geçiyor sizin de.
Ya geçmiştir. Hani o kast yapılırken pek çok kişinin ismi geçer. Normal. Ama bana gelen resmi bir teklif yok.
Peki oynamayı ister miydiniz?
Ya farklı olabilir. Güzel olabilir. Fakat zaten tamamlandı diye biliyorum kast süreci. Emin değilim. Dolayısıyla bir bilgim yok.
Orhan Kurşun olacak sanırım.
Kim olacak?
Çok yakışıyorsunuz bu arada maşallah diyelim. Nasıl gidiyor beraberliğiniz?
Gayet iyi gidiyor. Her şey yolunda.
Peki mutluluklar dileriz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok güzel sorular sordunuz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Hoşçakalın.
Oğlum fotoğraf çekelim.
Ya. Aşk-ı Memnu filminde.
Zaten.